Arkadaşlar merhaba. Arkamda internetten tanıdığınız Hun Tactical var. Hun Tactical benim iyi de bir dostumdur. Uzun zamandır kendisinden atıcılıkla ilgili eğitim almak istiyordum. Bugün beni kırmadı ve burada farklı bir tecrübe yaşayacağız. Bunu da size belgelemek ve göstermek istedim. Bana silahla ilgili çok basit bilgiler verecek. Daha sonrasında ufak bir test yapacak. Dövüş sporlarıyla atıcılık arasında çok benzer yanlar var. İşin spor kısmı var, self defense kısmı var. Bugün de o yüzden bunu öğrenmek istiyorum. El göz koordinasyonum da iyi olduğunu düşünüyorum. Bakalım başarılı olabilecek miyim? Hun Tactical, onu Instagram hesabından bulabilirsiniz. Gerçekten bu işe gönül vermiş, bu işi çok severek yapan bir isim. Ondan öğrenecek çok şey var. Önemli olan bu işleri gerçekten üstadından ve bilen insanlardan öğrenmek. O da Amerika'ya gitmiş. Biraz sonra ona soracağım. Çok ciddi yerde eğitim almış birisi. Gerçekten heyecanlıyım ve burada olduğum için şu an çok mutluyum.
Şimdi bu yeleğin. Genelde bu yelekleri her gören içi boş yeleklerden sanıyor. Anlayacaksın yeleği.
Oo, bayağı ağır.
İçinde iki tane level 4 plaka var. Balistik plakalar, kurşun geçirmez plakalar.
Evet.
Bütün yeleklerde bu var. Bizim giymemizin iki temel sebebi var. Birincisi sportif tarafı. Üzerimizde ağırlıkla bunu yapıyor olmak. İkincisi alışmak. Çünkü bununla atış yapma dinamiği bunsuz yapmaktan biraz farklıdır. Üçüncüsü de güvenlik tarafı. Dolu tabanca kaza yapmaz. Dolu tabanca cinayet işler. Boş tabancadır kazayı yapan. Aa boş diye kaza yapılır zaten ya da bir hatayla yapılır.
Evet.
Dolayısıyla silahta birinci öncelik güvenliktir bizde. O yüzden şimdi giymeni rica edeceğim senden.
Zaten kollarım uyuştu şu an.
Evet, ağırdır.
<laughs> Giydirirsen sevinirim.
Her biri yaklaşık 2,5 kilo.
<laughs> Bayağı ağır.
Abi plaka genelde yanlış giyilir. Çok görülür yanlış giyildiği. Şu aşağı sarkar.
Evet.
Plakanın mümkün olduğunca üstü kapatması gerekir. Giymen gereken bu şekilde. Yukarıda, mümkün olduğunca yukarıda. Aşağı sarkıttığın zaman pek bir anlamı kalmıyor. Çünkü karnını korumak sana bir şey sağlamıyor çok fazla. Koruman gereken yer burası.
Bir de benim burada platin var biliyorsun. Bak kaza yaptım.
Öyle mi? Geçmiş olsun.
Biliyor musun burayı?
94 kilo durmuyorsun ama.
Bak buraya bak. Burası komple platin.
O siktir.
Tabii canım, burada platin var. Onun için
Oo, o nasıl oldu ya?
<laughs> şaka yapıyorum, kas onlar. <laughs>
Harbiden mi? İnsan mısın oğlum sen?
Ben değilim. <laughs>
<laughs> Yürü git lan. Bak vururum seni.
Evet, kandırdığım bir kişi de oldu. Ama kandırdım.
Sandım lan.
<laughs>
Hakikaten gerçekten demir sandım orada. Bir şey var sandım.
Evet.
Ben seni tanıyorum. Hatta uzun zamandır sosyal medyadan takip ediyorum ama izleyen insanlar diyordur yani bu adam kim? Nerede aldın abi bu eğitim ve neden bu işe başladın? Sen kimsin biraz anlatır mısın?
Abi öncelikle ben asker çocuğuyum. İki dedem, biri astsubay, biri subay, biri Kore gazisi, biri Çanakkale gazisi. Babam Kıbrıs gazisi subay. Dayım subay, eniştelerim subay. Bizim jenerasyonda asker olmayan tek jenerasyon biziz yani bizim ailede. İşte biz de böyle çakma asker olduk.
<laughs> Aynen.
Ben bu işe nerede başladım? İlk silahımı 17 yaşında kullandım. Amerika'da. Amerika'da okudum zaten. Orada yaşadım 4 sene.
Nerede okudun?
Denver'da, Colorado'da.
Ben de Indiana'da.
Öyle mi? Orada kullandık. Silah çok severim silah. Yani çocukluğumdan beri o asker aileden gelmenin verdiği bireysel silah kültürü zayıf olduğu için çok silah taşımak belinde ya da çok silah atmak kimseyi iyi bir operatör ya da silah kullanıcısı yapmıyor.
Evet.
Sokakta çok kavga etmek kimseyi iyi bir dövüşçü yapmıyor derim. En iyi örneği sen anlarsın dediğimi. Şey lafına da inanırım. Bilgi neredeyse git al, getir. Yani bilginin dini, dili, ırkı, dini falan olmaz.
Ben de öyle yaptım. Çok iyi anlıyorum.
O yüzden o şeyde tribe giriyorum. Yani tribe giriyorlar. Niye Amerika'ya gidiyorsun falan. Kardeşim neredeyse orada Çin'deyse Çin'den alırım. Amerika'daysa Amerika'dan alırım.
%100.
Rusya'daysa Rusya'dan alırım. Vatanımda varsa vatanımdan alırım. Zaten benim derdim vatanıma getirmek. Gelmek buraya.
Zaten bu faydalı bir şey vatan için.
Aynen. Yani o yüzden Amerika'yı seçtim. İlk ITTS'e gittim. Orada ileri seviye tabanca, ileri seviye karbin sertifikalarımı aldım. TT Tactical'ın kurucusu TT Tactical Akademi var Las Vegas'ta. Oraya çok gittim geldim. Daha sonra Böke ile ikimiz kalktık Sig Sauer Akademi'ye başvurduk. Eğitmenlik programı için. Bu arada Sig Sauer Akademi'ye bir akademi bu. Sig Sauer tabanca markasının akademisi.
Evet. Evet.
Baştan başlarsan tabanca 1, 2, 3, 4 emek verirsen, zamanını harcarsan kademe olarak yükseliyorsun. Güvenlik onayından geçtim. 2 ay bekledim onu.
Vay.
Çünkü verdikleri bilgiyi kimin alacağını bilmek istiyorlar.
Değerli bilgi.
Evet. Sig Sauer Akademi eğitmeni oldum. Ondan sonra bir yıl sonra master eğitmen vardı. Ona başvurdum Master Instructor'a. Orada da kursa girdim. Güzel bir tecrübe oldu.
Evet abi, sohbet çok güzeldi ama çok heyecanlıyım. Şu an ne yapacaksın? Bana ne öğreteceksin? Yani ben daha önce atış yaptım ama hiç bilmeyen bir insan olarak beni düşün lütfen.
Abi şimdi silah kullanmak öğretilmez ama <laughs> tabanca bu işin sanatı.
Ya estağfurullah ya.
Tüfek kolaydır. Olay tabancadır abi. Tabancayı kullanmak sanattır. Filmlerdeki gibi değil gerçek. Yani gerçekte 5 metrede koyarım şurada. Bir saniyede 4 tane at derim. 4 tanesi de ıska olur büyük. Dolayısıyla tabanca kullanmayı biraz öğreteceğim. Tabancayı tabii bir anda öğretemem. Sana fikir vereceğim bugün tabanca ile ilgili.
Tabii ki.
Bir fikrin olacak. Tabanca.
Bilmeyen insanlar da izlediği zaman fikri olacak değil mi?
Evet. Fikri olacak.
Harika.
Yani duruş, tutuş. Tabanca nedir?
O zaman eşya aramaya gidelim, gelelim hemen.
Hadi geçelim.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Şimdi abi en kritik kısmı anlatıyorum sana. Güvenlik. Bir, brief veriyorum şu anda.
Hı hı.
Kameraman da ilgilendiriyor bu brief. Araç orada. Anahtar aracın içinde. Herhangi birimize bir şey olma durumunda birinci şoför benim, ikinci şoför sensin. En yakın hastane Kavacık'ta. Acil bir durumda benim üzerime turnike var. Turnike abi kanamayı durdurmak için uzuvlara kullanıyoruz. Kanama durdurmak için.
Tamam.
İlk yardım kitim burada var. Bu yüzden silah kullanan herkesin temel ilk yardım eğitimi almasını isteriz. Bir bireysel savunma niteliğidir de.
Evet.
Yani illa silahla hayat kurtarılmaz. İlk yardımda da hayat kurtarabilirsin. Tabii bunun eğitimini almak lazım. Sana tabancayı vermeden önce, başlatmadan önce aklında olacak iki soru var. Tabancayı eline aldığın anda namlum nerede, tetik parmağım nerede? Namlum nerede, tetik parmağım nerede? Namlun her an güvenli bir alana bakacak. Hiçbir canlıya bakmayacak. Tabancanın boş olduğunu düşünsen de güvenli bir canlıya bakmayacak tabanca.
Hı hı.
Tabancanın namlun hep güvenli alana bakacak. Ama oldu yani ben atış yaparken bir şey söyledim bana. Efendim abi dedim ben sana.
Tabancaya dönmeyeceksin.
Asla yani namlum nerede? Namlum nerede? Tetik parmağım nerede? Parmağın her zaman dışarıda.
Dışarıda.
Tabancamı aldım. Asla parmağım buraya girmiyor. Parmağım hep şurada duruyor. Şu üstte dinleniyor. Neden burada dinleniyor? Bu tabanca böyle dururken patlamaz. Bu tabanca tetiğe biri manipüle ederse patlar. O yüzden namlum nerede? Tetik parmağım nerede? Şimdi bak abi duruş. Topuğumla şu ayak burnum hizalanacak.
Evet.
Bunları sen kolay öğreneceksin çünkü zaten biyomekaniğin kuvvetli.
Aynısı.
Vücudu kullanmayı iyi biliyorsun. Atletik ve sportif geçmiş olan herkes çok daha hızlı öğreniyor bunları. Çünkü benim sana verdiğim komutu anlıyorsun ve algılıyorsun. Vücuduna da komut verebiliyorsun. Aldım ya şunu abi.
Evet.
Dizlerimi hafif kırıyorum. Dizlerime iniyorum. Ne çok öne eğiliyorum ne arkaya gidiyorum. Şu omuzlarım bir lazerle indirsek şuradan. Şu hizada, şu dizlerimin hizasında olması lazım. Şu değil. Şu da değil. Hop çöktüm. Dizleri kırdım. Üstümü de bıraktım üstüne. Tamam mı? Atış hattını oluştururken de buradan geliyorum. Elimi göğsüme alıyorum. Hop. Hop. Bunun sebebi de şu olacak. Tabancamı çıkardım, bu elimin ortalıkta gezmesini istemiyorum. 1, 2, 3. Sonra tetik gezme 4. Tamam mı? Bizim dostumuz isabet. Yavaş bir isabet hızlı bir ıskadan makbuldür. Bu atıcılık için de öyle, savunma tarafı için de öyle. Şimdi tutuşa geçelim. Aslında atıcılığın en kritik noktalarından 3 ayağından biri. Duruş, tutuş, tetik ezme becerisi.
Tabancayı mümkün olduğunca yukarıdan kavruyoruz. Tamam mı? Şunun şuraya oturması lazım bak.
Evet. Zaten orada bir boşluk var herhalde o.
Evet. Bak şurası görüyor musun? Burası oturacak.
Evet.
Buraya oturttum. Sağ elimle aşırı sıkmıyorum tabancayı. O işi daha çok sol elim yapacak. Zaten kimse onu tam ayarlayamıyor abi. Zaten yani insan vücudu sol ele %60 ver, sağ ele %40 ver, yok %42 ver falan diyemiyorsun yani.
Beceri gidiyor elindeki.
Şimdi sık bir elini abi. Yumruğunu sık sık böyle.
Evet. Evet.
Şimdi çok sıkıyorum. Parmağını aç. Sık hala elini. Sıkmaya devam et. Şimdi bunu rahat hareket ettirebiliyor musun?
Hayır.
Şimdi bu çok önemli abi. Bu tetik parmağı tabancada hele her şey.
Aynen.
Tüfekte de çok önemli de. Tabancada her şey. Eğer sen bunu çok sıkar saçmalarsan namlu sağa sola oynayacak. Abuk subuk yerlere atacaksın.
Tabii.
O yüzden bu elin nispeten rahatlamış olacak.
Rahat hareket edemiyorsun.
Çok sıkmayacaksın. Şimdi rahat bırak elini biraz. Şimdi bak buradan knuckle'dan aldım. Oturttum. Şu boşluk var ya bak şurası.
Evet.
Şu elimin avucumun şurası, ayası şuraya oturuyor.
Yanak kısmı oraya geliyor.
Buradan gelip buradan kavrayıp buraya oturuyor.
Tamam.
Şuraya bunu dinlendiriyorum. Buraya koyuyorum. Sonra bu parmağımı da bunun üstüne dinlendiriyorum. Niye dışarı bakıyorum diyeceksin şimdi öyle.
Evet.
Abi bu bizim akademinin doktrinidir. Tabancayı bir kişi temizliyorsa şarjörü, atım yatağını kontrol ettim. Dışarı baktım bir saniye, iki saniye. Geri döndüm. Çünkü göz aynı şeyi görmek istiyorsa görür. Bir defa yanıldıysam bir daha yanılacağım demektir. O yüzden dışarı bakıyorum, bir daha dönüyorum. Boş olduğunu görüyorum. Tetik düşürüyorum. Tabanca şu anda güvenli.
Detaylara bak. İnanılmaz detaylar.
Evet.
Şimdi şurayı kavradım.
Yukarıdan kavra.
Çok sıkmıyorum.
Bu eli kaldırıyorsun.
Bu eli kaldırıyorum.
Evet, nakıllara oturtuyorsun orada.
Knuckle'ları oturttum. Yanağa getirttim.
Buradan sardın.
Bunu buraya koydum. Bunu üstüne koydum.
Bu da üstüne dinlendi. Göz, gez, arpacık hizaladın mı?
Evet. Biraz öne.
Bak farkındaysan ayağını arkaya al demiyorum. Öne al diyorum.
Evet.
Çünkü arkaya hareket yoktur bizde. Mümkün olduğunca arkaya hareket yapmayız. Arkamda ne olduğunu bilmiyorum çünkü. Hep öne hareket. Tamam. Atış hattını oluşturdum. Bu atış hattını oluşturmak. Parmağının şu boğumu şurayla ezmek mümkün olduğunca.
Evet.
En hissettiğin yer neresiyse parmağında. Hangisi? O değil.
Değil.
Orada hissetmezsin fazla.
Hissetmezsin aynen.
Esas şurada var. Burada şey de var. Sünger efekti de diyelim. Burada etkisi de diyelim. Şu yumuşaklık.
Ezerken yardımcı oluyor.
Ezerken evet yardımcı oluyor. Hiç oynamayacak tabancam bak. Tabancayı buraya alıyorum. Buradan yakalıyorum. Bak bütün parmaklarımı avucumun içiyle. Bu değil.
Tahmin edeyim mi? Bunu tutuyorsun, tabanca mı itiyorsun?
Aynen bak.
Tahmin ettim.
Bak aldım. Buradan tuttum.
Çünkü leverage daha fazla.
Aynen. Bir de tabanca nereye gitmek istiyor? Ben amacım tabancayı nereye götürmek benim günün sonunda?
Oraya.
Da buraya almak ki atışımı yapacağım değil mi?
Zaten hızlı gidiyor.
Geldim bak. Bundan yakaladım arkasında. Aynen öyle. Okey.
Okey.
Şimdi tetik ezelim bir. Oraya doğru. Ondan sonra gerçek atışa geçeceğiz. Evet. Ez tetiği.
Bunun üzerinde Red Dot var şu anda. Sana kıyak geçeceğim. Ve bu tabanca tam boy ve çok güzel bir tetiği var. SFT.
Oyunlarda böyle para kazanıp aldığımız şeyler mi bunlar?
Evet onlar. <laughs> Evet.
Ekipmanlar. <laughs>
<laughs> Biz de para ödeyip alıyoruz bunları zaten. <laughs> Red Dot kimseyi iyi atıcı yapmıyor şu. Ben takıyorum. Ben atış yapıyorum örneğin. Benim yaptığım atış, aa Red Dot takayım ben de yaparım. Çok yanlış bir yere götürür o insanı.
Evet.
Önce mekanik becerileri elde etmeden Red Dot takmak çok büyük hata. Atışı TP9 ile yapacağız, SFT ile. Sana kıyak geçiyorum. Çünkü tabanca öbürü taşıma boyu tabanca. Şarjör takma. Şarjör takma da çok nazik bir hareket değil. Şarjörü şöyle tutuyorum bak.
Parmağı. Evet.
Neden böyle tutuyorum?
Hızlı bir şekilde noktaya getirebilmek için.
Çünkü parmağımı çok rahat yönetirim.
Hissiyat değil mi?
Hissiyat.
Aynen.
Bir de görme yani. Aldım buraya aldım. Hop parmağımı getiriyorum oraya. Burada getirdim. Şuradan geldi. Şimdi. Evet. Güzel. Şimdi tabancanı kur. Yumruğunu. Evet. Şimdi atış hattını oluştur. Kırmızı noktayı göreceksin.
Evet.
Gördün mü kırmızı noktayı?
Gördüm.
Tetiğini yavaş yavaş ez. Güzel. Bir daha. Sakin ez tetiğini. Tetiği sakin eziyorsun. Güzel. Aynı yere atmaya devam et. Tetiğini sakin eziyorsun. Tetik tam burnuna doğru gelsin. Tetiği sola doğru itiyorsun bak. Tam burnuna doğru gelsin tetik. Kendine doğru ez tetiği. Tetiği düşün ve ez. Güzel. Sakin. Diyorum. Sakin sakin. Çok güzel.
Peki hocam bir şey rica edeceğim.
Buyur.
Şu ding sesini duyacak mıyız?
Duyacağız. Şimdi geçiyoruz ona.
İşte bu.
Sana demin 5 metre attırdım. Genelde şöyle bir yanılgı var. Abi 5 metreden ne olacak, dedem de vurur. Dedem vuramaz arkadaş. Çünkü biz 5 metreden 10 santim çaplı bir yere hedefliyoruz.
Evet.
5 metrede 10 santim çaplı bir şey atmakla 10 metrede 20 santim, 15 metreden 30 santim çaplı bir şey atmak aynı şey. Hatta ve hatta 5 metreden 10 santim hedefe atmakla 25 metreden bir insana atmak ya da insan boyutuna atmak aynı şey aslında. Ama biz antrenmanları yakından yapıyoruz. Neden? Hatamızın ne kadar olduğunu görebiliyoruz. Şimdi ben seni 15 metreye alsam, şu hedef vur desem ilk başta, ya uzaktayız nasıl vuracağım diyeceksin.
Zor. Evet.
Ama şimdi yakından başlayınca topladın, güzel topladın.
Biraz topladık değil mi?
Çok güzel. Küme gayet güzel. Geldim. Tamam mı?
Adam Red Kit gibi ya. <laughs>
Çeliğin tadını alacaksın yalnız bak. Çelik zehirlidir ha.
Zehirli değil mi? Belli.
Bulaşıcı. Atış hattını kurdun. Hop şarjörün takılmadı bak. Anlattığımız buydu. Şarjörüne nazik olmayacaksın.
Hocam bunu örnek olsun diye yaptım ben.
Abartmayacaksın da. Bravo.
Herkes anlasın bunu.
Evet. Evet. Ya arkadaş iyi misin? <laughs> <laughs> Çok iyi be. Çok iyi be. Müthiş. Müthiş. Vay anasını. Bana bak, sen bana dümen mi yapıyorsun ha? İlk defa atıyorum ayakları bana.
Vallahi ikinci atış. Yok gerçekten.
<laughs>
<laughs>
Çok iyi. Çok iyi.
Gerçekten ikinci atışım.
Bayağı iyi.
Hayatımdaki.
Bayağı iyi. Ne yapıyorum? Bir dakika.
Hocanın gözüne girdim.
Hedefin boyutu bu yani.
Hocanın gözüne girdim.
Hedef öyle dev bir hedef değil yani. Hedef şu plaka kadar neredeyse hedef.
Hocam bu çok keyifli ya.
Hayda, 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 hayda.
Eyvahlar olsun.
Eyvallah olsun ya.
<laughs> Harbiden.
Oğlum ver. Bir havamız vardı. İyisini atıyorduk sözde.
<laughs> Ya estağfurullah, estağfurullah.
Ya gerçekten ha müthiş.
Gerçekten mi?
Vallahi müthiş. Burası abi 17 metre. Bir. Çok iyi.
Hocam tabii ki. Teşekkür ederim.
Çok iyi abi. Çok iyi. Çok iyi 17 metrede. Çünkü hedef büyük bir hedef değil. Ve seri attın yani. Çok hızlı at, çok yavaş at.
Evet. Evet hocam. Seni uzun zamandır takip ediyordum.
Eyvallah hocam.
Instagram'dan böyle hayranlıkla diyorum adam koşuyor, atıyor falan. Bir de gerçekten bu kıyafetleri üzerinde öyle bir taşıyorsun ki.
Sağ ol, var ol.
Yani işi yerinde öğrendiğin ve hakkını verdiğin belli.
Sağ ol. Sağ ol abi.
Bir de üstüne üstlük bu sevgini başka insanlara da öğreterek harmanlıyorsun.
Amacı o.
Bana zaman ayırdın, bu işi öğrettin. Tabii öğrettin derken yani bu fikir verdin.
Fikir verdim.
Çok keyifli.
Yalnız sen beni yedin gibi geliyor ya. Sen bu ya.
Gerçekten, yok gerçekten.
<laughs> Acayip attın çünkü abi. Bravo.
Teşekkür ederim.
Vallahi başlangıç için çok iyi. Çok iyi. Gerçekten çok iyi.
Çok keyifli ama bu sesi duymak da keyifli.
Bu yalnız çelik bambaşka bir zehirdir.
Evet.
Çok zevkli bir şerefsiz <laughs> acayip insan ya.
Bırakmayacağım seni. Bundan sonra var ya arayacağım.
<laughs> Yani.
Video olmasa da neredesin geliyorum diye.
Bekleriz.
Vallahi çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Eksik olma. Çok sağ ol.
Sağ ol.
Arkadaşlar süper keyifli bir gün geçirdim. Çevremde işini hakkıyla yapan ve aşkla yapan dostlarım var. Bu da çok büyük bir şans. Hem onlarla gidip güzel bir gün geçirmeye çalışıyorum. Hem de sizlere bunu yansıtmaya çalışıyorum. Sizlerin sayesinde ben de böyle güzel şeyler yapıyorum. İnşallah bundan sonra da işini hakkıyla yapan ve aşkla yapan, normal olmayan diyeyim. Ben normal olmayan adamları seviyorum çünkü. Aynı benim gibi normal olmayan deli dolu arkadaşlarımla gidip farklı tecrübe yapacağım. Sizlerle de bunu paylaşacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.